Mahya Işıkları'na hoş geldiniz. bin sekiz yüz altmış dokuz yılının Ramazan akşamında üniversitede, o zamanki adıyla Darülfünun'da her akşam Ramazan sohbeti gerçekleştirirdi bilim insanları. Evet, konuşanlar Ramazan sohbetinde bilim insanları, dinleyenler halk. Bilginin ışığı yayılırdı Ramazan akşamından bütün insanlara. İşte biz bu kültürümüze, bu tarihimize Mahya Işıkları'nda sahip çıkıyoruz ve her akşam bir bilim insanını konuk ediyoruz. Bu akşamki konuğum veteriner hekim, doçent doktor Altan Armutak. Hoş geldin sevgili hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba.
Sevgili hocam, yani veteriner hekimlik denilince tabii benim ilk tercihimdi üniversitede.
Çok çok mutlu oldum, mutluydum.
<laughs> Ama maalesef kazanamadım.
Çok sevindim.
Çok isterdim.
Ah, keşke, keşke olsaymış.
Çok isterdim.
Çok sevinirdik.
Ee, sizinle belki o zaman karşılıklı kapılara, odalara sahip olup ne sohbetler, ne sohbetler yapabilirdik.
Daha, evet. Belki de e, sınıf, sınıf arkadaşı olurduk belki de. Evet, evet.
Sevgili hocam, tabii e, uygarlık tarihinde hayvanların evcilleştirilmesi çok önemli bir dönüm noktası. Nasıl yaşandı bu süreç? İnsanlar hayvanları nasıl evcilleştirildi? Neden evcilleştirdi? İlk evcilleşen hayvanlar hangileriydi?
Evet, evet. Evcilleştirme önemli bir konu. Çünkü niye? İnsan-hayvan ilişkisinin gerçek anlamda başladığı nokta evcilleştirmedir. Ondan önceki dönemde insan sadece avcılık ve toplayıcılık dönemi bildiğimiz hayvanı avlar, karnını doyurur, hayvanın işi biter. İlk evcilleşen hayvan köpektir bu arada. Günümüzden on iki bin on beş bin yıl önce evcilleştirilmiştir. Avrupa'dan Asya'ya doğru uzanan kuşakta kurt ve çakal atalarıdır köpeklerin. Bunlar üzerinden evcilleştirildiği düşünülür. Hayvanların evcilleştirilmesinin en büyük etkenlerden biri de bu e, hayvanların o dönem mağaralarda ya da e, evlerde yaşayan, tatlı su kenarlarında yaşayan insanların e, ateşi kontrol ederek etlerini pişirdikleri ya da karınlarını doyurmak için kullandıkları et materyali, kemikleri civara saçmaları ve geceleri mağaraya çekildikleri saatlerde özellikle e, evet köpeklerin Köpeklerin yavrularının daha çok o bölgede kalmaları.
İlginç. Ona yaklaşmaları.
Çünkü şunu söylememiz lazım. Yavru hayvanlar korku nedir bilmezler. Korkuyu büyüklerinden öğrenirler. Büyük hayvanlar kamptan uzaklaştığında genellikle orada kalıyorlar ve bir süre sonra o insanlarla temas ederek onlar adeta bir aile bireyi gibi şey görüyorlar. Tabii şunu söylememiz lazım. İnsanların hani bu dünyaya hakim olması, hayvanların ona ait olduğu fikri kafalarında yok. Onu da kendi gibi hayvan türü gibi kabul edip kendi bünyelerine kabul ederek işte hayvan bir süre sonra ilk evcilleşen bu köpek yavrularıdır. Tabii evcilleşen insan bir süre sonra artı değere sahip olur. Çünkü hayvan sürüleri, çiftlikler oluşturur ve otomatikman ne olur? Bu süreç artık çiftçilik ve toplayıcılıkta.
İnsanlar arasında bir üstünlük kurmaya doğru dönüşüyor hayvanlar.
Evet. Tabii, evet ve devletler oluşur bir süre sonra bu şeyde.
Değil mi? Oluşuyor.
Evet.
Peki bu evcilleştirme sürecinde e, atın önemi nerede?
İnsanla hayvan arasında bir e, sözleşme imzalandığını söyler Desmond Morris. Bu der hani yazılı bir sözleşme değil ama der insan hayvanın ihtiyaçlarını görecek. Hayvan da insana e, hayatında yardım edecek. Hem psikolojik belki avlanmada, işte ne bileyim evini korumada ve benzeri. Bu der bir anlaşmadır aslında. İkisi de hala süren bir anlaşma. Ama insan bu anlaşmaya ihanet eder.
Köpek görevini yapar ama insan e, köpeğin hakkını, hukukunu, hukukunu hepsini gasp etmeye başlar. Evet. En büyük kendisinin ne olduğunu, en güçlü kendisinin ne olduğunu kabul eder kendi kafasında ve evet ve bu şekilde hepsine sahip olur.
Sahip olur.
Böyle, bu şekilde bakıldığında olaya e, tabii e, atın yeri bambaşka. Çünkü en son evcilleşti hayvan köpek, köpeğe rağmen atı evcilleştiremiyorsunuz. Önce insan üzerine de binemiyor atın, at arabasına. Önce araba gelişiyor. E, daha sonra insan e, hayvanın öncelikle arka tarafına oturuyor. Sonra yüzyıllar sonra öne doğru kayarak bugünkü yerini alıyor. Zar zor da korkuyor çünkü iri bir hayvan. Şaha kalktı üzerindeki fırlatıp atıyor. Ve çifteleri çok kuvvetli. Kontrol edemiyor. Hatta rüzgarın oğlu diyorlar atlara evet. o yıllarda. Ve at bir süre sonra günümüzden hemen hemen nereden bak dört bin, dört bin beş yüz, beş bin yılı bulmamıştır yani evcilleşmesi. Onun hayatımıza girmesiyle beraber uygarlık tarihi alt üst olur. Başka coğrafyalara gider.
Evet.
Başka uzak memleketlere gider ve kültürel bir yapı yap. Oradan ne olduğunu hayatı tanır.
Yani uygarlığın yaygınlaşması, göçler, at evcilleştirmeyle oluyor.
Evet. Kesinlikle ve savaşlar tabii. Ve düşün ilk e, Kades Savaşı'ndan başlayın İsa'dan önce bin sekiz yüz günümüze gelin.
Savaşlar
Yani ne kadar bir düşünün ne kadar süredir insan savaşıyor.
bunca yıldır insanın kıyafetini değiştiriyor. Pantolon ortaya çıkarıyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Birçok kişi bu konuda onu ileri sürer. Çünkü o sürtünmeye şeye karşı binemeyeceğin çıplak.
Değil mi? Evet.
Ve tabii atın o bütün o koşum takımları zaman içerisinde gelişir. İşte naldır, işte eğerdir, üzengidir, kayıştır. İnsan üzerinde oturma pozisyonu biliyorsunuz. Mogollar ata savaşa iki atla giderler. Biri vurulursa öbürüne geçer. Türkler atın üzerine dönerek karnına altına yatarlar. Düşman menzilinin üzerine binicisiz girerler. Ve Mogollar, Türkler ve Çinler çok iyi binicidir bunlar. Çok iyi Orta Asya'da çok muazzam bir binici at uygarlığı kurarlar. Ben şunu savunuyorum. Uygarlık tarihi atlardan önce atlardan sonra diye aslında ayrılmalı. Çünkü atlardan sonra insanın uygarlığı pik yapar, zirveye çıkar.
Çok doğru. Bambaşka. Peki sevgili hocam, e, tabii kentlerde hayvanları artık atı göremiyoruz İstanbul'da. Çok değişti.
Maalesef.
E, ama kedi ve köpeğe çokça rastlıyoruz. Bunlara sokak hayvanları diyoruz.
Evet, evet. Evet.
Sizce bu tanım ne kadar doğru? E, özellikle sokak hayvanlarının hakları konusunda e, neler düşünüyorsunuz? Neler yapılabilir? Neler daha iyi olabilir? Yani kedi mi köpek mi? Önce oradan başlayalım.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim ben size.
Hangisi e, sokak hayvanıdır?
<laughs>
İkisi de sokak hayvanı mıdır? Yoksa kedi farklı mıdır?
Evet. Kedi e, sokak hayvanı değildir. E, köpekler ise direkt sokak hayvanıdır, doğa hayvanıdır. Sokak, hani köpekler dikkat edin bakın evle bir türlü bir uyum sağlayamazlar. Bahçeli evim olsa da köpek baksam deriz. Niye? Hayvan orada daha mutludur.
Doğru.
Kedide böyle bir şey yok. Kedi bahçe falan istemez. Kedinin derdi evdir. Sahipten çok evdir kedinin derdi. Evi sahiplenir, sonra sahibiyle temasa geçer. Mesela kediyi siz evinizde bir hafta on gün e, yemeğini suyunu verin bırakır, hiçbir şey yapmaz. Çünkü evdir onun için olan. O mekan kendisine ait olsun, bütün kapılar açık olsun. Güvenli şekilde girsin çıksın dolaşsın o. Tarihsel süreçte de böyledir. Kedinin kökeni için son yıllarda bir teori ileri sürüldü. Eskiden Mısır'da evcilleştirildiği söylendi. Fakat birkaç ay önce biliyorsunuz bu şeye çekildi.
Evet, değil miymiş?
Yani bugünkü Irak topraklarına bereketli hilal dedikleri Orta Doğu'nun daha e, doğu tarafına doğru çekildi. Ne olursa olsun hiç fark etmez. Gemilerle Anadolu üzerinden, Roma İmparatorluğu üzerinden kediler gemilerde de bulunur. E, Siyah kediler özellikle uğur getirdiklerine inanılır.
Önemli.
Bir de kediler gemideki fareleri etkisiz hale getirirler o yıllarda. Büyük ticaret gemilerinde ya da küçük gemilerde dahi. Kedi bu şekilde Avrupa'da süratle yayılır. Aslında gerçek me- mekanı Orta Doğu, Mısır ve uzanan işte Irak, Suriye toprakları, bir kısmı Anadolu, Kıbrıs. Ee, köpekse insanın yanı başında, doğada onunla beraber evini koruyan, bahçesini koruyan, hep birlikte yaşayan bir hayvan. Kedi bir ev hayvanıdır, köpek bir e, sokak, bahçe hayvanıdır.
Kara kediden söz ettiniz. E, kara kedi neden uğursuz olarak görülür?
E, ormanlık alanlarda insanların yürürken bir de bu hayvan simsiyahsa hiçbir vücudunun rengi gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Sadece gözleri gözüküyor. Gözde bir katman vardır. Tapetum lucidum diyor. Gözün arka katmandadır ve bu bütün vahşi hayvanlarda vardır. Bunlar gece gözleri, işte çakalların da gözleri kırmızı kırmızı gece yürürken evet daha iyi görmesini sağlar şeyde, karanlık ortamda.
Görmesini sağlar.
Bunları görünce insan şimdi diğer hayvanların hepsini az çok bedeni siyah değil. Bir görebiliyor bedenini. Ya bu hayvan köpek diyor, çakal diyor, kurt diyor, tilki diyor. Ama bu simsiyah ve beden ortada yok. Çünkü niye? Hayvan kendi siyah. Karanlık gecede gözükmüyor. Gözleri gözükünce bu sefer insan başka çağrışımlar yapmaya başlıyor. İşte cindir, işte şeytandır, şeytana bağlı ve benzeri bunlarla ilgili sayısız evet yakıştırmalar var.
Hmm. Bu tür yakıştırmalar.
Ve şunu söyleyeyim size, papalığın bu konuda bilgileri var. Kara kediler öldürülmesi vaciptir. Bunlar şeytanın uşağıdır. Kadınlarla beraber şeytana hizmet ederler. Erkekleri ayartmak için gibi ifadelerle. Milyonlarca kedi yakıldı Avrupa'da.
Bu yüzden mi o, evet, o cadılık döneminde cadı diye aslında düşünen, farmakolojiye ilgilenen pek çok kadın ki onlar yani doğada toprakla, bitkiyle daha çok haşır neşir oldukları için kadınlar ilaç yapıyorlar aslında, ilaç yapanlar ama kadının bu bilgi olarak öne çıkmasını istemeyen erkek egemen anlayış kadınlarla beraber aynı zulmü kedilere de yapıyor.
Evet. Evet, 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 evet. Tabii, tabii. Şifalı ilaçlar yapıyorlar tabii, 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 tabii. Tabii, kesinlikle. Kesinlikle. Çok vahşi şeyler oluyor ve sonunda ne oluyor? Bu ölümler sonucunda Avrupa'da fare popülasyonu fırlıyor. Arkadan vebalar başlıyor.
Veba salgını ortaya çıkıyor.
Veba salgınları başlıyor. Bu da kedilerin laneti derler bazı kişiler. Ve hatta biliyorsunuz yirmi yedi Ekim Dünya Kara Kediler Günü'dür.
Evet.
Biz diyoruz ki hani bize diyorlar ki kara kedi almayalım uğursuz. Tam tersine İskoçya'da falan kara kedi uğurludur. Kara kediler çok zeki, çok duygusal hayvan. Özellikle dişi kara kediler mükemmel hayvandır. Mükemmel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Hele bir de yavrulamışsa, bir yavrusu olmuşsa insan gibidir.
E, hayvan hakları konusunda neler yapmalıyız? Çünkü çok sıkıntılı, çok üzücü haberler.
Vallahi
Hepimizin canı e, sıkılıyor, üzülüyoruz. E, neler yapmalıyız? Bu konuda ne öneriniz var?
şimdi çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şey var. Bu konu bir kanayan bir yaraya dönüştü. E, maalesef e, dünyanın birçok ülkesinde e, hayvanlarla ilgili olarak günlük hayattaki e, şeylerine göre Batı bazı standartlar belirledi. Ancak Batı'nın belirlediği standartlar içinde bizim sokak hayvanlarına yer yok. Çünkü niye? Batı'da sokak hayvanı yok.
Sokak hayvanı yok.
O nedenle bunlar diyor ki biz sokak hayvanı bulursak e, birkaç hafta ya da ay bekleriz ülkesine göre diyor. Sonra ötenazi ederiz. Yani uyuturuz bu hayvanı, öldürürüz diyorlar. Biz buna şiddetle karşıyız. Çünkü bizim ait bulunduğumuz kültürümüz, dinimiz, toplumsal tarihimiz buna izin vermiyor. Biz hayvanları neden öldürmekten yana değil. Biz bu hayvanlarla beraber yaşadık. Osmanlı'da yaşadık. E, Cumhuriyet'te de yaşıyoruz. O nedenle biz bu hayvanlarla ilgili olarak sokak hayvanları sahip, sokak hayvanları sahibi devlettir. İşte şunu söylemek istiyorum. Sahip kullanmak istemiyorum. Biz öğrencilerimizi yasakladık artık.
Sorumluluk anlamında.
Evet tabii sorumluluk kalmıyor. Yoksa yani hiçbir biyolojik varlık bir diğer biyolojik varlığın sahibi olamaz.
Sorumluluk anlamında. O sözcük belli hocam. Ne anlamda, ne anlamda kullandığınız belli.
Tabii, tabii, tabii.
Sorumluluk anlamında bu sorumluluğun sahibi.
O anlamda onun sahip sorumluluk devlete aittir.
Hayvanın değil.
Devlet bunlarla ilgili hayvanları koruma yasası çıkarttı.
iki bin dört yılında zaten çıktı. Pek uygun olmadı. Hiçbir ceza hüküm yoktu. Çünkü niye? E, kabahatler kapsamındaydı. E şimdi bu sefer yeni tekrar e, bir yıl önce yeni bir yasalar çıkarttı. Biraz bu yasa revize edildi. iki bin yirmide çıkan bu yasada ise bu şeyde e, bu e, suçlar artık T C K kapsamına, Türk Ceza Kanunu kapsamına alındı ve hapis ve para cezaları getirildi. Belki bu şekilde sonuç alırız.
E, Metin Ant hocamla bir sohbetimiz esnasında bizim geleneksel resim sanatımız olan minyatürlerde ip üstünde yürüyen cambaz kediler olduğunu söylemişti.
Evet.
Ben sonra da bulmuştum onu.
Evet, evet, evet. Evet, evet, çok doğru.
Yani özellikle bayram günleri şenliklerde e, ke, e, sadece kediler değil, e, İstanbul'un zürafaları, gergedanları, filleri de kente gezdirilirdi.
Çok vardır.
Yani bu konuda e, hayvan zenginliği açısından İstanbul aslında tarih boyunca pek çok çeşitliliğe sahne olmuştur.
Evet, evet. Farklı. Tabii, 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 tabii. Çok farklı bir şehir. Çünkü niye? Vahşi hayvanları bir kere sarayda vahşi hayvanlar var. Bol miktarda vahşi saraya getirtiyor. Mesela e, İstanbul alınmadan önceki dönemde Osman Gazi'nin galiba Osman Gazi bir resmi vardır. Önünde bir siyah e, pars var kocaman. Büyük, büyük ihtimal Anadolu parsı da olabilir bu. Hani bizim ele geçirip bir şey olmaz.
Çok ilginç.
E, onun resmi de var. Bende de var hatta. E, bunu görebilirsiniz. Yani e, aynı şekilde padişahların kedileri, köpekleri, kuşları. Mesela Sultan ikinci. Abdülhamit'in bir kedisi var. Çatalla yemek yiyor, kaşıkla yemek yiyor.
Tabii. elli küsur kedisi varmış.
Böyle e, biliyorsun tabii. Ve diyor ki ben diyor o kadar hayvanların veteriner hekime götürün, ben artık veteriner hekim oldum diyor. Yani bunu söyleyen bir padişah var karşımızda.
İkinci Abdülhamit değil mi?
Evet evet o kadar düşük düşük hayvanlarına yani.
Tam bir kedi severdi.
Çok çok kedi ve köpekleri de var. Bir de köpeği var, bir tane papağanı var. İstanbul'un bu kadar güzellikleri var. Kumrusu var ayrı, güvercini var ayrı, e, balığı var İstanbul'un, balıkları var.
Kuş evleri var değil mi? Evlerin, mimar, evlerin dışına bir ev yaparken o evin bir benzerini ya da bir han ya da bir cami aynısını bir kuş evi olarak e, binanın dışına yapmak.
Kuş evleri var. Evet. Evet.
Bize özgü, Türklere özgü bir gelenek.
Evet, evet, evet. Ve dikkat edin orada bak kedilerin diğer hayvanların ulaşamayacağı yükseklikte onlar. Onlar giriyorlar, içine yuva, yuva, yuva yapıyorlar, yumurtluyorlar, yavrularına bak uçuruyorlar ve arkasında o evin görevi bitiyor. Yeni bir kiracı gelene kadar. Leylekler ayrı bir grup. Yani bunlar neticede Eyüp'te gelip kışı geçiriyorlar. Uçabilen uçuyor, uçamayan tekrar e, orada bakılıyor. Çünkü niye kutsal hayvan kabul ediyor? Niye? Çünkü diyorlar ki bu güneyden, Hicaz'dan, Kabe'den geliyor. Kutsal hayvan, Hacı Leylek deniyor o nedenle kendisine.
Oradan geliyor. Hac yolunda. Müthiş.
E bunlar yani biz bu insan hayvanlardan ayrılamayız. Bunları seviyoruz. Onlar da bizi seviyor. Ama eğitime bunu sokmamız şart. Yani hayvanların e, sevgiye muhtaç varlıkları olduğunu, bizim gibi sevilmesi gereken varlıkları olduğunu ve bunların eğitiminin çok küçük yaşta ailede başlaması gerektiğine inanıyorum.
Ya en talihsiz olanlar da burada yılanlar, biliyor musunuz? Çünkü ben bu Göztepe'de elli yıldır oturuyorum.
Evet, evet, evet.
Biz burada yılanlarla haşır neşirdik. Ve dokunmazdık yılanlara. Böyle bir terbiye vardı. Aman ha, evin yılanı.
Evet, evet.
Sakın dokunmayın.
Evet.
Aslında bu korumacılık düşüncesi değil mi? Bu yüzyıllar öncesinden bize geçiyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani evin yılanı öldürülmez.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu acaba bize eski Osmanlı döneminden İstanbul'dan gelen bir kültür mü? Yani Osmanlı'daki hayvan hakları ve hayvan korumacılığı nasıl, hangi seviyedeydi?
Evet. Tabii tabii. Şimdi Osmanlı'da ileri düzeydeydi. Bunu size söyleyeyim. Şöyle ileri düzeydeydi. Mesela bahsettiğiniz temel yılanıdır.
Evet.
Benim rahmetli babaannem derdi ki İstanbul'da biz temel yılana dokunmayız. Her evin temelinde bir yılan olduğunu düşün. O bazen çıkar gezer, elimiz tekrar yuvasına geri döner. Bir daha çıkmaz ortaya falan. Böyle inanışlar vardı. Bunun hepsi terk edildi. İttihat Terakki dönemindeki batılılaşmayla beraber e, özellikle Batı'nın yaşam standartları alınmaya başlandı. Bunun e, kapsamında da Batı'daki bütün e, Berlin, Londra, Paris bu kentlere bakıldı. New York hiçbirinde sokak hayvanı yok. E, bizde sokaklarda hayvandan geçilmiyor. Ama halk bunlarla yaşıyor. Halk bunlara vakıflardan para veriyor. Mancacılar sokakta hayvanlara yemek veriyor. E, dini gelenek olarak da İslam dini hayvanları korunmasını söyleyen bir din. O yönden de altyapı hazır. E şimdi burada ne oluyor? Tabii siz bu hayvanları alıp da öldürmeye çalışınca halk diyor ki dilekçeyle başvuruyor. O e, arzu halciler e, hani kalem kağıt yetiştiremiyorlar. Hep saraya dilekçe yapmayın. Sultanım işte bu hayvanlar bize emanettir. Başımıza bela gelir, savaş çıkar, kıtlık olur.
Halk tepki gösteriyor yani bu.
Evet, halk tepki gösteriyor. Halk dedi ki bakın başımıza bela felaket gelecek. E, yapmayın bu hayvanların hani ağzı yok, dili yok. Allah bunları e, bak çok doğru.
bin sekiz yüz doksan dört depreminin de bu hayvanlara yapılan bu zulümden dolayı bir uğursuzluk olarak bize yansıttığını söylüyorlar.
Oldu. Birinci Balkan Savaşı, İkinci Balkan Savaşı, Dünya Savaşı, işgaller hep buna bağladılar halk.
Savaşlarında. Yani bütün bu aslında halkın bu değerlendirmesinin altında hayvan sevgisi yatıyor.
Tabii. Hep hayvan tabii ki o yatıyor işte.
Değil mi? Birlikte yaşamak,
Masum olduklarını biliyor halk bunun, bunların.
evet, hayvan sevgisi, onları korumak.
Kendi mahallesini, sokağını koruyor. Tabii.
Yani bugün sokaklarda görüyorum sevgili hocam, sizi dinlerken pek çok duyarlı insan sokak hayvanlarına bakıyor, ilgileniyor, veterinere götürüyor. Aslında bu bizim atalarımızdan beri olan bir kültürümüz bizim.
Tabii ki, tabii ki. Tabii içinden geliyor bunu yapmak biliyor musunuz? Farkında değil. Evet.
Sevgili hocam, peki Çanakkale Savaşı'nı tabii ki e, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere çok değerli komutanlarla kazandık.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Ama veteriner hekimlerin payı çok büyük değil mi?
Evet, evet, evet. E, veteriner hekimlerin e, Kurtuluş Savaşı'nda payı çok büyük. Hatta e, ünlü Maraşal, Allah rahmet eylesin, Fethi Çakmak'ın çok büyük bir sözü vardı. Der ki biz bu savaşı veteriner hekimlerin sayesinde kazandık. Çünkü niye? Şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Yunan ordusu atlarını buraya getiriyor. Kendi süvari birlikleriyle beraber. Ama bir süre sonra bakılıyor ki Yunan süvari alaylarının atları Anadolu'nun soğuğuna ve özellikle anormal gece ısınlar dayanamıyor hayvanlar.
Evet.
Çoğu pnömoni, zatürreden ölüyor. Halk elindeki atları da Mustafa Kemal Ankara tarafına kaçırttığından Yunan ordusunda atlı birlik çok az sayıda var. Ne oluyor? Türkler kendi kurdukları bu topraklara özgü atlı birliklerle bir kere bütün o şeyi Fahrettin Altay komutasında bu süvari ordular başkomutanı e, neticede bu Yunan ordusunu kontrol hatta biliyorsun hatta Yunan ordusu başkomutanı galiba onlar esir alırlar.
Tabii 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 tabii.
Süvari alayları esir alır. Süvari subayları.
Evet.
Bu var, bu, bu neticede. Bu var Çanakkale'de artı e, bin dokuz yüz on beşte başlayan bu on beş, on altı, on yedi, on sekiz Dünya Savaşı da karışır için içine.
Türk ofisi.
E, Veteriner okulları dört beş yıl tıpkı tıp okullarında mezun vermez. Hepsi orada, orada gidip ölürler bu insanların.
Mezunlardan biri de Mehmet Akif Ersoy.
Evet, evet.
Onun Mehmet Akif Ersoy'un veterinerlik çalışmaları olmuş mudur sevgili hocam?
Tabii, ben şunu bakın bu, bu taraf hiç bilinmiyor üstadım. Çok doğru dediniz. Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz seksen dokuzda ilk kez açılan sivil okula giriyor. Sivil veteriner okuluna. dört yıl sonra birincilikte bitiriyor. Hiç kafasında böyle bir şey yok. Babası ölüyor, evleri yanıyor, maddi durumu kötü. O yıl yeni açılan veteriner okuluna, sivil veteriner okuluna mezun olduğunda işin hazır diyorlar. Şu kadar maaşla. Bunu garantilemek için giriyor. Ama girdiğinde görüyor ki burası tam ona uygun bir yer. Çünkü niye? Hayvan var, doğa var, insan var, işte hekimlik var. Ve burada evet dediğiniz gibi siz çok daha iyi anlarsınız onun durumunu.
Tam şair dünyası.
Muazzam e, birikim oluyor kendi şiiri için bu. Bütün, bütün Anadolu'yu geziyor. Balkanları geziyor veteriner hekim. Çok sayıda köylüyle tanışıyor. Çoğu evet yirmi yıl çalışıyor.
Hizmet veriyor veteriner hekim olarak.
bin sekiz yüz e, şeyde bu doksan üçte mezun oluyor. bin sekiz yüz doksan üç bin dokuz yüz on üçe kadar tam yirmi yıl aralıksız hekimlik yapıyor. Ve bütün Anadolu'yu geziyor.
Müthiş.
İşte o şiir kitaplarını yazıyor. Sonra işte biliyorsunuz Burdur milletvekili olarak meclise giriyor ve İstiklal Marşı'nı armağan ediyor millete.
Bir veteriner hekim olarak ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında.
Hepsini şükranla anıyoruz en başta. Tabii.
Peki sevgili hocam, çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel bilginin ışığını bize kazandırdın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Estağfurullah.
İnsan ve hayvan kültürünün bir arada olduğu tarihten çok güzel örneklerle bizi aydınlattın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bu olanağı bana tanıdığınız için çok sağ olun. Türk kültürüne büyük bir hizmet program. Çok mutluyum sizinle tanışmaktan.
Teşekkür ederim.
Yıllar yıl dostum olmanızdan da büyük gurur duyuyorum.
Ben de her zaman onur, onur duyarım.
Sağ olun, var olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
dört Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü'nde çok değerli bir veteriner hekimi Doçent Doktor Altan Armutak'ı konuk ettik Mahya Işıkları'na. Katkılarından dolayı Petrofesine çok çok teşekkür ederim. Sokak Hayvanları Günümüz kutlu olsun. Bu dünyada hayvanlarla, bitkilerle, birbirinden güzel canlılarla bir arada yaşıyoruz. Hiçbirimiz birbirimizden daha üstün değiliz. Ekolojik dengeyi, bir arada yaşama kültürünü lütfen unutmayalım. Yarın akşam Mahya Işıkları'nda çok farklı bir bilim dalında çok değerli bir bilim insanıyla yeniden birlikte olmak umuduyla. Hoşça kalın.